Fenerbahçe maçına Samsunspor'la çıktı
Teşekkürler.
Evet.
diyor. Mihrail Topaloğlu.
Öyle mi? İçeride mi?
İçeride.
Sene?
2003 mü? 2003 galiba. Oktay abi 45.
Chat'te şu anda kale arkasında
saniyede Oktay abi vurdu. Milli takıma da Belçika maçı iyi hatırlıyorum. 3-2 kazanmıştık oradaki maç. İkinci yarı girmiştim.
26 Nisan 2003 tarihindeymiş.
Milli maç mı?
Milli takımda 28 Nisan 2004. Berdan şimdi kulağıma söylüyor, evet.
Tamam, bir sene sonra, evet. Doğrudur. Belçika maçı değil mi?
Belçika maçı. Evet.
Tamam, bir sene önce de Oktay abi de işte o bana Samsun'da attığı golle başladık Fenerbahçe kariyerimize. 2003 o galiba.
Evet, 2003.
Mart ya da Nisan ayı olması lazım.
Mart. Tümer Metin'in Transfermarkt'ta bile gözükmüyor Kozlu Spor dönemi diye.
Yok, amatörüz.
Alpçe'ye yazmış.
Nerede gözüksün Transfermarkt'ta?
Evet, doğru, yok. Evet.
Amatör o.
İnanılmaz ya.
Aa, hatırladım ben şimdi. Evet. Klaus Fischer'in. Evet evet.
Arkadaşım atmış.
Bulmuşlarsa hazırlarlar. Arkadaşlar baktınız mı Berdan?
Ecevit attı Almanya'dan.
Klaus Fischer'in YouTube'da var bak.
Ece teşekkürler.
<clears throat> Alex'in röveşata golü var mıydı o maç diyor Burak'ın. Burak yazmış. Ondan sonra Alex'in röveşata maçı şeydeydi.
Alex yoktu o zaman ya.
Samsun o. Samsun.
Alex
Samsun maçı.
Samsun. Samsun.
benim geldiğim ilk dönemde yoktu.
İstanbul Kadıköy'deki.
Evet, Samsun.
Ama o zaman evet.
Alex sonradan geldi.
Alex sonra geldi ya.
O maçta yoktu Alex.
Sonra geldi. Tabii tabii sonra geldi. Yunus Acar diyor ki Ümit Karan'ın unutamadığım maç hangisi acaba diyor, milli maç. Onu da sorayım milli maç bölümünden.
Benim için tabii ilk forma giydiğim maç, ilk oyunda İrlanda maçına girdim.
Hangisi?
O zaman finale kaldığımız zaman turnuvaya da kazanmıştık. İlk <coughs> İrlanda maçı Mustafa Hoca ile beraber, Mustafa Denizli 98 olması lazım. İrlanda maçında milli oldum. Yani ilk formayı hiç kimse unutacağını düşünmüyorum. Özellikle milli takım forması, yani bacaklarımı falan hissetmedim çünkü o maçlarda. <laughs> O maçta o üstümdeki o tabii ya, o tüylerim diken diken oldu ve bir de gencecik çocuğum, bir de kadro uzay kadro.
Milli duygu başka bir şey. Dün bile şu statta, tribünde işte.
Ben de Gençler Birliği'nde böyle gariban fakir çocuk gibi orada.
Şu ayakkabı hikayesi mi o? Yeni boyattığım hikaye.
O işte Mustafa Hoca'ya çok selamlar olsun. Tabii beni ilk milli yapan Mustafa Hoca, yanlış.
Mustafa Hoca'ya bu salı günü de beraberdik Mustafa Denizli ile birlikte.
<laughs> Ya sen beni öldüreceksin.
İzmir'de Fatih Terim, Mustafa
Ya Tümer yapma ya.
Şu gözlüğü tak, gözlüğü tak, şu gözlüğü
Denizli.
<laughs> Ya benim en büyük hayran olduğum aslında Ersin.
tak.
<laughs>
Benim için mi getirdin gözlüğü? Ben takıyorum diye mi?
Ama yakış bak bak.
Yakıştı. Bakışlara bak. Ersin, geçen
İlk unutamadığı milli maç.
benim iyi birçok şeyi söyleyebiliriz. O Yunanistan'daki maç özel bir maçtı ama benim hüzünlerim daha fazla.
4-1.
Ben iki tane baraj kaybettim. Çok sancılıyım yani.
Letonya.
Letonya, İsviçre. Yani bir Avrupa Şampiyonası, bir Dünya Kupası'na gitme şansını kaybettim yani.
Evet. Doğru.
O çok üzüntü verici. Milli duyguyu şöyle anlatayım ben. Tabii ki o bayrak, İstiklal Marşı çaldığında o formayı giydiğinde çok başka bir şey oluyor hepimize. Ya biz daha geçen sene kışın şeye gittik. İsviçre'ye bir özel maça İsviçre'yle. Hepimiz oradaydık işte. Abi orada bile bir coşkuya geliyorsun yani. Ha, üstünden geçmiş 20 sene çıktığın anda başka bir duyguya geliyor.
Bayrak başka bir şey. Abi bayrak. Türk
Ya tabii.
Hocam sizin unutamadığınız
bayrağı başka bir şey. Benim unutamadığım yani hüzünlü olarak İsviçre maçı var.
olaylı maç.
Kaybettiğimiz olaylı maç. Ama çok iyi oynadığım maç yine İsviçre maçı. Avrupa Şampiyonası'nda 2-1'lik maç.
Tabii.
Ha.
Arda'nın son dakika golü inanılmaz.
İnanılmaz, inanılmaz bir maçtı.
Evet.
Acayip bir yağmur.
Ya inanılmaz.
Ve çok iyi.
Beni bitiren yağmur o ya.
Hani bana say desen
Ben bittim o yağmurda biliyorsun.
Volkan Demirel performanslarından ilk 3'e 5'e girer o performans yani.
Evet.
Çok iyi oynadığım bir maçtı.
Muazzamdı ya.
Ya çok güzel günlerdi.
2008 Avrupa Şampiyonası'nda her maçı takip edip final gollerini, yani o bütün turnuvanın bizim milli takımımızın seyrini, kaderini değiştiren golleri görmeye ender adamlardan bir tanesiyim ben.
Niye?
Güntekin'le beraber.
Neden?
Çünkü maç bitiminde ben o zaman Güntekin'le beraber NTV'deyiz.
Evet.
Maç bitiminde bizim hemen yayın başlıyor. Tabii.
Aa, hemen kalkıp gidiyordunuz.
Stadın dışında yayın yapıyoruz biz.
Son 5 dakika yoksun.
Bizim bütün goller de son dakikada. Biz ne İsviçre maçındaki golü gördük, ne Hırvatistan maçındaki son anı gördük, ne penaltıları Avusturya Radyosu'nda arabanın içerisinde, stadın yanında oturmuşuz arabanın içerisinde Güntekin'le beraber Avusturya Radyosu'ndan penaltıları dinliyoruz biz.
Allah Allah ya 15 dakika geç girin ya.
Stat'tan çıkıyor. <laughs> Ya tamam da işte maç biter bitmez yine Çek Cumhuriyeti maçı yine aynı şekilde.
15 dakika sonra başlayın.
Her şeyi biz kaçırdık yani. Bir tek Çek ama şeydeydi. 3-0'dan 3-2'ye geldiğinde yine son dakikalarda 3-2 oldu değil mi o da?
2-0'dan 3-2 oldu.
Ya 2-0'dan 3-2 olduğunda.
2-0'dan 3-2.
Onda da.
Evet, 2-0'dan 3-2.
Yani evet, çok.
O da çok güzel maçtı.
Ama Almanya maçında artık çıkmıyoruz dedik.
<laughs> Tabii canım insaf ya.
Vallahi çıkmıyoruz dedik. Ve 2-2'yi gördük.
Keşke çıksaydınız, golü yedik son dakika.
Evet, 2-2'yi gördük.
Keşke çıksaydınız. Bir şey söyleyeceğim.
Orada maçlara giderken hatırlıyor musun abi?
Semih.
Abi ne güzeldi ya. Şimdi tam anlatsana şunu.
Müzik çalar, müzik çalar, müzik çalar Tuncay'ın kolunun altında İzmir Marşı'yla giriyorduk.
Omzunda. Tabii.
Mehter Marşı'yla giriyorduk, İzmir Marşı'yla çıkıyorduk.
Mehter Marşı.
İnanılmazdı ya. O müzik o yüzden bana çok her dinlediğimde böyle bir o anları hatırlatır. Ya çok güzel.
Bak Tuncay Şanlı da bir takımın içinde çok özel
Ya.
Evet.
adamdır. Derler, toparlar, çevirir
Eğlendirir.
Dışarıda da keyifli adam ya.
etrafında. Çok çok.
Çok çok.
Ersin, bu işe gönül veren küçük kardeşlerimiz için, şimdi Volkan Hoca Samsun'un altyapısını falan anlattı. Bizler anıları falan anlatıyoruz. Bu işe gönül veren, futbolcu olmaya gönül veren genç kardeşlerimiz için Allah herkese nasip etsin milli formayı.
Evet.
Amin.
Yani çok özel bir duygu yani.
Çok. Tabii tabii.
Çok başka bir şey.
Sadece futbol değil, diğer branşlarda da tabii tabii sporun içerisinde kesinlikle
Tabii tabii net. Hepsi için söylüyoruz.
Milli bayrağın olduğu her yer özeldir.
öyle. Ya o şöyle şimdi 2000 Avrupa Şampiyonası'ndan bu yana Avrupa Şampiyonası ve Dünya Kupası organizasyonlarının herhalde gördüğüm turnuva sayısı 8'i falan bulmuştur büyük ihtimalle. Yerinde maç anlattığımda, görev yaptığımda, bazılarında maç anlattım, bazılarında da görev yaptım. Maç önü maç sonu röportajlarını yaptım. Türkiye'nin yer almış olduğu turnuvalardaki yaşanan duygu ve Türkiye'nin olmadığı turnuvalardaki atmosfer ve duygunun ne olduğunu en iyi aslında anlatabilecek kişilerden birisiyim. Bizim olduğumuz yerde çok başka bir hava oluyordu.
Evet. Başka bir hava oluyor. Evet.
Çok başka bir hava oluyordu.
Benim de bir üçlemem var. Yani futbolcu olarak var. Teknik adam 2016 Fatih Hoca'nın tedrisatında var. Bir de beraber işte Avrupa Şampiyonası'nı İtalya Bakü yayıncı kuruluşta beraber çalıştık. Tamam dedim, benim sürem doldu. Daha fazla bir şey yapmam.
Dünya Kupası hasretimizi de umarız 2026'da...
Aslında yapman lazım abi de. Sen istemiyorsun.
Neyi?
Ya futbolun içinde olman lazım. Yorumculuk evet ama olmak lazım.
Hocalık mı?
Hocalık değil, yönetici olarak, fikir alınacak bir önder olarak, insan olarak.
Hocalık yapmaz. Yapmaz asla.
Çünkü yani Tümer abi, Ümit abi, yani biz futbolun içinden gelen insanların ben futbolu ele aldığında daha farklı bir ortamın oluşacağını düşünenlerdenim. Tabii ki
Bize gelmez sıra Volkan'cığım. Daha çok bilenler var.
bu sırayla değil, bu sırayla değil ama bence hani bilenlerin olacağı bir ortamda Türk futbolu daha iyi gidecektir.
Daha çok bilenler var. Onlar yapsın. Bize gelmez.
Benim fikrim bu. Ve her zaman da savunacağım. Her zaman da bunun için elimden geleni yapmaya çalışacağım.
En azından biz söylemeye devam edelim. Olur olmaz bilemeyiz.
İnşallah.